Şehire Türk ordusunun çekilişiyle Yunan Sakarya'ya kadar gelmiştir. 2,5 sene süren Türk-Yunan Harbi'ni Türk tarihinin en şerefli, en büyük, en azametli harbi göstermekte Kemalist inkılaplara psikolojik bir mesnet sağlamak için uydurulmuş bir yalandır. Yunan Harbi 190 bin kişidir Yunan ordusunun azami yükselttiği rakam. Türk ordusu da bu civardadır. Eşit sayılarla Yunan'la harp edilirken psikolojik faktör Yunan'ın aleyhinedir. Yunan müstevlidir, Türk vatan müdafaa ediyor. Beşeri şartlar Yunan'ın aleyhinedir. Yunan ilerledikçe arkasındaki Türk unsuru sabotaj yapar, istihbarat yapar. Bu da onun aleyhinedir. Coğrafya da aleyhinedir, yabancısı olduğu bir coğrafyadır. Bütün bu menfi faktörlere rağmen Yunan Sakarya'ya kadar gelmiştir. Bu işin iç yüzünü anlatsam size, 5816 sayılı Mustafa Kemal Paşa'yı koruyan kanundan savcılar yakama yapışır. Ama bilin ki bu iş katiyen anlatıldığı gibi değildir. Bu bir muvazaadır hukuki tabirle. Türk milletinin yüzünü batıya çevirecek bir kahraman türetmek için uyduruk bir iştir. Askeri bakımdan da gayet kötü bir muharebedir. Bir tek noktadan size söyleyeyim. İstersen ben sabaha kadar bu milli mücadele üzerine konuşabilirim. Bakın, bütün Kemalist kalemler Yunan'ı İzmir'de denize döktük. Yakın tarihin en büyük yalanı budur. Yunan denize dökülmemiştir. Yunan 7 Eylül'de İzmir'i terk edip gitmiştir. Bir ordu düşünün, mağlup olmuş kaçıyor. Kaçarken de her şehirde eğleniyor. Ne maksatla? Evleri yakmak, insanları katletmek, malları gasp etmek kastıyla her yeri yakıyor. İsmet Paşa'nın Lozan'a giderken Sirkeci'de söylediği sözdür. Yunan nahak yere Anadolu'da 300 bin ev yakmıştır. Bunun hesabını soracağız. Bunu diyen İsmet Paşa tamirat tazminat meselesini bağışlamıştır. Lozan metninde vardır. Yunanistan Kavanin-i Harbiye'ye mugayir olarak Harp kanun ve kaidelerine, beynelmilel harp kanun ve kaidelerine mugayir olarak Anadolu'da icra eylediği mezalimden doğan mesuliyetini kabul eder. Madde böyledir. Türkiye'de Yunanistan'ın içinde bulunduğu buhranı maliyi dikkate alarak, iktisadi krizi dikkate alarak Yunanistan'ı ödemesi gereken tazminatı ödemekten affeder. Yunanistan'ın içinde bulunduğu krizi düşünmek bize kaldı. Kabul etti ya, ben haksızlık yaptım, adam öldürdüm, ev yaktım. Dikili'den canlı hayvanlar bile mağnalara doldurarak götürdüler Yunanistan'a. Bunların resimleri var ecnebi dergilerinde. 7 Eylül'de bu kadar şehirlerde eğlene eğlene Ege'ye doğru kaçan bir orduyu galip, kahraman bir ordu yakalayamadı. Bizim ordunun öncü kuvvetleri İzmir'e 9 Eylül'de girdi. Bu iki gün zarfında İzmir sahipsiz kaldı. Polonya asıllı Fransız İtfaiye Teşkilatı'nın başındaki müdür Ermenilerin İzmir'i yakması karşısında engel olamadı. Adam kendi hükümetine rapor vermiştir. 7 Eylül'de Yunan gitti. Dört gözle bekliyorum ki Türk askeri gelse de şehirde inzibatı sağlasam. Ermeniler planlı ve teşkilatlı olarak şehir dahilinde aynı anda 20 yerde yangın çıkardılar. Bir tek itfaiye arabam vardı. Oraya koşuyorum, buradan haber geliyor, şurada yangın var. Şuraya koşuyorum. Neden İzmir'i koruyamadığını kendi hükümetine izah ederken raporu da yayınlanmıştır. 2 gün İzmir'in sahipsiz kaldığını, Yunan'ın 7 Eylül'de İzmir'i terk ettiği halde 9 Eylül'de Türk ordusunun, o da öncü kuvvetlerinin İzmir'e girdiğini, Mustafa Kemal'le lehte aleyhte bir münasebeti olmayan, Türklerle veya Yunanlarla bir dostluğu veya düşmanlığı mevzu bahis olmayan bir itfaiye müdürünün raporuyla sabittir. Ayrıca milli mücadele vukuatına ait kroniklerde de bu bellidir de, hadi bizimkiler güvenilmez diyelim. Bir yabancı, taraf tutmasına imkan olmayan bir yabancının raporuyla bu sabittir. O kaçıyor, kaçarken de her yerde böyle eğleniyor. Sen kovalıyorsun, yakalayamıyorsun. Bu yüz karasıdır. Yunan Harbi'ni niye mübalağa ile büyük ilan ettiler? Eşsiz bir zafer.
Mustafa Kemal'in inkılaplarına eski tabirle söyleyeyim, şükûh kazandırmak için. Şükûh, münakaşasız bir otorite demektir. Şükûh sahibi oldu mu sizin nezdinizde? Mesela bir müridin nezdinde şeyh şükûh sahibidir. Aklına yatmayan bir şey de duysa itiraz etmez. Vardır bir hikmeti der. Mustafa Kemal'in de bir bildiği vardır. O yanlış yapmaz. Kanaatini yerleştirmek için Yunan Harbi'nin, çünkü bu kadar büyük bir başarıyı elde etmiş adam, bizi yoktan var etmiş, böyle şiirler de var. Bizi düşmandan kurtarmış. Yanlış yapmış olur mu? Bu psikolojiyi ihdas etmek için Yunan Harbi'ni büyüttü.